Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ege'nin dünyasında şey oynayacağız yani biliyorsunuz işte.
Oo.
Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Kar yağıyor şu anda.
Emin misin yağmur yağdı? Burada, bu arada ben de
Yağmur değil, kar da yağıyor.
buradayım arkadaşlar.
Evet.
Ben de buradayım.
Arkadaşlar şimdi bu Skyblock adasını ben yaptığım için yani buradan direkt elmas çıkaracağım. Aa doğru ya, demir falan. Kazmamızla alıyoruz şöyle.
Niye kalıyorsun?
Tara! Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak buradan da direkt altın çıkıyor işte. Yani gördüğünüz gibi Skyblock adasını ben yaptığım için çok kolay yapacağız. Yani bunun karşısında da lapis var işte. Üf. Aman çok kolay ama ben biraz salaklık ettim çünkü iki tane demir bize yetmeyecek.
Aren? Kafa topunda bir şey gelmiş.
Ne gelmiş?
Kaç yıldır?
Aa beleş. Kanka yüz maç yaptığında ödül alıyorsun.
Ne tamam. Arkadaşlar ben bu Skyblock adasını değiştireceğim. Bir sonraki e, arkadaş.
Aren Brawl Stars'ına şifre koyuyor.
Tamam.
Ve bir tek ben bileceğim.
Tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, Doğu arkadaşın, arkadaşından bir tane böyle şeyler almış, modlar almış böyle. Bir tane mod çok güzel ama ben onun yalan olduğunu inanıyorum. Arkadaşlar diyor ki bana bir tane mod var doksan dokuz liraya, ters maske şeye girdiğinde,
doksan dokuz doksan dokuz yüz T L.
evet yüz T L'ye bir tane
Evet yüz T L.
yüz T L'ye bir tane mod almış. O modda e, ters maske videoya girdiğinde onunla beraber şey yapabilecekmişim. Videoyu çekebilecekmişim.
Yalan.
Evet bence de yalan ama. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi yapı hilemize geçelim. Ee, normalde yapı hilesi yapacağım da arkadaşlar. Yani Ege bu Skyblock yap dedi. Ben de yapayım dedim de işte bunu değiştireceğim.
Yo ben öyle şey demedim.
E demedin, deminki videoda dedin.
Yo.
Ha yo diyor. Arkadaşlar.
Yo.
Arkadaşlar Ege bir salak.
Sana benzemiş herhalde.
Aa, sana benzedi gibi.
Harbi mal bir çocuk ya.
E, tartışmayın videoda lan. Ay bu ne ya, her yerde şimdi.
Ya bir çeksem yerde ya.
Hava durumu açık, weather clear, tamam, bir de gündüz yapalım şunu. Sunrise değil lan. Ya bu da değil. Saat gündüz, time set day en sonunda. Arkadaşlar en sonki videoda e, evimizi kardan adamlar basmıştı.
Basamaz mı kardeşim?
Normalde basmaması lazım ama basılır işte.
Oğlum o.
Ya neye alayım ya?
Şunlar da kalmış böyle işte. Üf. Arkadaşlar ben şuraları
Doğu sala cipsi ne yaptın lan?
sus sus.
Yedik.
Arkadaşlar ben şuradaki karları. Tamam.
Bak burada.
Hadi açın da yiyelim.
Hayır parti.
Doğu parti ne zaman? Karnım aç. <laughs> Yo.
Git eve.
Arkadaşlar ben burayı bir süpüreyim iyicene. Bu ne ya? Her tarafı kar yapmışlar ama. Heh, tamam.
Kartopu.
Tamam. Şimdi bir yere ben balık bilmem nesini yapacağım da. He dur dur. Yok oğlum ya, farklı bir ev yapıp da ben arkadaşlar arkadaşlar illa yani evin içine yapmak gerek yok.
Abi oynama. Ya bir susacağım mı?
Tamam, önce şu iskeleleri şuraya koyuyorsunuz.
Aa Türk.
Tamam. Tamam. Ege'de kafa topu oynuyor arkadaşlar.
İki.
Evet, kafa topu iki.
İndirin.
Arkadaşlar yarın şey Clash Royale çekeceğim. Bayağıdır çekmiyorum.
Bende de yüklü.
Bayağıdır çekmiyoruz Clash Royale biliyorsunuz arkadaşlar.
Bende de yüklü biliyor musun?
Oh. Sanırım yanlış bir şey yaptık. iki dakika durun. Nisan in. Neyse e, nasıl yapayım?
Arkasına bakmadan kaçtı.
Neydi sünger?
Aynı Aren işte.
Heh, tamam. Sünger.
Bende de yüklü bak.
Nisan sus dedim.
Tamam. Adamı sömürdüm, sömürdüm. Ben de onun yanına gideyim.
Arkadaşlar Aren üstü çıktıktan sonra telefonu bana verecek.
Evet, o birazcık oynayacak.
Kasacağım biraz kupa. Robot.
Oo sarı knopunu açtım.
Arkadaşlar durun. Ya ben nasıl ya? Arkadaşlar siz yapı hilelerini boş verin. Ben bugün şu Skyblock adasını değiştireceğim. Yani çünkü bildiğiniz çok kötü yani. Skyblock değil, daha çok çöp blok yani. Şimdi o yüzden şunu alıyoruz. Taş alıyoruz. Demir alıyoruz, altın alıyoruz, şunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Bir de bunu alıyoruz, yetiyor. Tamam, şimdi Skyblock adasına gidelim. Bu ne? İki kere videoyu değiştirdim. Skyblock adamız nerede? Yok, buralarda değil. Buralarda mı? Allah Allah. Nerede ya? Skyblock adası ne burada? Evet. Bütün madenleri kıracağım.
Oha.
Arkadaşlar çok uzun sürer.
Oha. Ege bir bakar mısın?
Uzun sürecek tabii ki de oğlum.
Oo.
Altı bir şey yok.
Ha.
Çok berbat oldu. Kıracağım şunları böyle.
Ege.
Üç katmanlı yapacağım böyle.
Brawl Stars'ta gelmeli herkesi tek atar.
Bütün biyomun şeyi yani. Üç katman yapacağım.
Şeliye, Şiliye.
Evet, Shelly'e tek atar. Ay Shelly birisine tek atar. Shelly'nin yıldız gücü, yeni yıldız gücü bir basıyorsun.
Anam.
Selam bebek ben bana.
Tamam. Tamam.
Gol gol gol.
Ay.
Ne?
Bilgisayardan oynayabilsem de videoyu durdurabilsem, sizi böyle sıkılmaktan kurtarsam diyorum.
Ya adam hile abi ya.
Da yani ne yapalım, bilgisayardan da video çekemiyorum, facecam falan yok. Bir kere daha bilgisayardan nasıl video çekiliyor onu bilmiyorum.
Bu arada Aren, Aren ee, bugün ikinci efsanesi.
Gidip de yanından olan ne?
Müslüme, Ümit Müslüme Leon çıkar.
Arkadaşlar hesabıma şey çıkarmış, Leon çıkarmış.
Yani çok iyi. Hile var.
Ümit.
Ve para yetmiyor.
Evet.
yüz elli para.
Aslında Doğu'nun hesabı. Ama Aren'e verdi.
Evet.
Yine
Oğlum o. Tövbe.
Şuraları ben böyle üç katman yapacağım.
bir reklam vardı ya.
Evet oğlum.
Aren hani Spike'ın, Robo Spike'ın bir reklamı vardı ya. Robo Spike bir şehri basıyordu.
He.
Onun adı heykelini yapmış. İçinde de küçük Robo Spike'lar var.
Evet.
Olamaz mı? Olamaz.
Tamam. Bu Skyblock adasını daha yukarı yapmalıydım ben. Kesinlikle. Çünkü gerçekten bayağı büyük olacak yani yere de ulaşacak.
Aren kızlara dinleteceğimiz şarkı.
Tamam.
Hemen buraya bak. Tam buraya gidiyor. Buraya bir kaydedeceğim.
Birazdan. Şaka birazdan değil. Trilyon milyar saat sonra.
Ha bak burada.
Keşke kahraman bir bedava versin.
Evet ya.
Senin çok.
Kahraman gücü değil.
Hı hı.
Hmm. Bu ne? Yağmur yağıyor ya. Ah fırtına.
Erkek Rosa. Rosa en. Bu da birinci.
yirmi saat sonra.
Şuş.
Bu da birinci. Başka da birinci. Ya babasını kaçırıyorlar.
Ay arkadaşlar. Yani videoyu durdurmayı öğrenebilsem, yani durdurmayı da çok istiyorum. Yani çünkü çok sıkıcı geçiyor sizin için video. Çok kötü yani.
Evet arkadaşlar.
Ben bile sıkılıyorum yani. Yani sizin için üzülüyorum. Ya kan şey çok sıkılıyorlar bunlar. Ne yapacağım ben ya, durduramıyorum videoyu da diye üzülüyorum. Ama ne yapalım işte. Durdurmayı öğreneyim yeminle. Sizi sıkmayacağım daha.
Arkadaşlar eskiden durdurabiliyorduk.
Evet. Şimdi
Ama şu an durduramıyoruz. Arkadaşlar yere çok yaklaştı.
şuraları, şuraları ben kırıyorum çünkü oralarda gelecek büyük ihtimalle.
Arkadaşlar ses çıkıyor.
Evet, ses çıkıyor.
Birileri var çünkü. Siz asları tanıyorsanız asları aslar şey kalıyor.
Yok, tanımıyorlar ki.
Hı.
Ya şunu alıp gelsin. Ben koyun şuraya. Koyduğum yere.
Tamam, yeterince kırdım herhalde. Ya şimdi bir de gece oluyor. Ay bu değil bu değil. Saat gündüz time set day tamam.
O erkek.
Yok kız.
Rosa.
Hile.
Birazdan alırım.
Daha sonra izleyeceğim seni. Uy. Arkadaşlar ben Game Tools adlı bir uygulamadan şey yapıyorum, videomu çekiyorum.
Hile.
Ya bu ne ya? Kır. Kır şunları, kır. Kır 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 hepsini. Kır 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 hepsini. Hepsini hepsini kır işte. Tamam.
E nerede zaman?
Leon nerede? Burada yok.
Burası.
Solar side.
Bana ne? Bana ne?
Leon yok.
Allah
<laughs>
Evet.
Ege kaç, sonra Dodo yanına gel.
Aa. Aynen.
Aren video bitti mi?
Yok daha bitmedi.
Bitir lan. Doğru çağıracağım. Doğru biraz söyleyeyim mi?
Hop.
Bak. Piper'a. Piper'la sevgili olmaya çalışıyor.
Kim?
Leon yok. Bak ikisi çok yakın arkadaş. O benim diyor. Ben nah. Vuruyor Leon, Leon ya. Leon kalkıyor karşısında yapalım. Leon'un tipine bakayım. Şimdi örümcek adam geldi. Ay sokak şeyi Leon. Bak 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 bak.
Bu sarı sörfte yok mu?
O gelecek ki.
Ha.
Bence çok iyi.
O gelecek ki.
Evet. Leon. otuz taş oldu.
Ya şimdi
G T A.
O da kolda geldi.
şu da ya şu dağdan nefret ediyorum.
Evet.
Kıracağım hepsini. Bu dağı mahvedeceğim ulan. Dağ bir şey kalmayacak eninde sonunda.
O bayağı ay sonra.
Ve herkesin dediği ve şeyin yapımcısı bile hepsinin otuz taş olduğunu söylüyor. Hepsi yemin ederim.
G T A o ben bunu alırım.
Ben de.
G T A ise ben alırım.
Ben de otuz taş kardeşim.
Tamamdır.
G T A beş.
otuz taş olmuş. otuz taş. Ve bana Leon çıkar. Oo, Naruto.
Nasıl?
Os. Sparrow.
Naruto.
Mert, Mert.
Naruto, Kakashi. Kakashi ve Porsche.
Ben Leon'u tutuyorum.
Ben hepsini alırım ki Leon ve Koç.
Leon alır ki. Naruto ki.
Tamam.
Oha.
Şimdi bakalım böyle.
Kullandınız kardeşim Spike aldı. Yine arkadaş oldular.
Oh.
Neyse Nita geldi.
Leon.
Arkadaşlar sandığından çok daha zor ya.
Leon
Oy.
Yuuu.
Oha bu ne lan?
Spike geldi. Bu. Kostüm yok.
Allah.
Bibi versus
Tamam ya.
Carlo'lu.
Aren bitti mi?
Carlo alıyor. Kardeşim görür.
Hayır daha bitmedi.
Aren bitti mi?
Bitmedi.
Ya.
Şu skyblock yapmak çok kolay sanıyorlar arkadaşlar. Ama aslında acayip zor.
otuz taş olmazsa ben almam.
Bibi kazanacak.
Ay bu ne, çok kafam karıştı.
Bu benim. Bunu ben alırım.
Yılbaşına özel ama.
Evet.
otuz taş.
Hmm.
Ya da bedava.
Evet ya, bedava da. Ya da yıl dönümü. Brawl Stars'ın yıl dönümü. Brawl Stars'ın yıl dönümü her zaman e, her zaman e, iki ya da üç kişi beleş kostüm.
Güzel.
Bence ben
yirmi oldu.
yaparım mı bebeğim?
Kostüm takası olsun.
Evet ya. Atıyorum bir arkadaşında evet atıyorum bir arkadaşında beğendiğin bir skin var.
Bu eklendi.
Evet. Onda da senin onda da senden beğendiğin bir skin var. Takas edin ya.
Ha, kahraman bir bana.
Karakterini
Öf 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 ya.
Karakter takası yok ya.
Evet. Ben direkt Leon'la şeyi. Tamam lan. Direkten bu kazandı. Bu yirmi altı volt. Karlı kazanıyor diyorum.
Aa.
on, yirmi, yirmi, on, otuz.
Ya bu skin gelmedi ya.
Aram bitti mi?
Hayır.
Ya bitirme.
Hayır. Şu Skyblock yapana kadar kardeşim hayır.
Arkadaşlar burada bir video burada bitti.
Hayır bitmeyecek.
Kaç saatte?
iki yüz.
Kardeşim. Hmm.
Ben bunu
Çak.
Oha bu kadar mı yaptın?
biliyorum.
Deniz kızı.
Her, her şeyi bu kadar yapacaksın.
Keşke gelse.
He?
Her gün uyuyorum.
Ne yapayım ben zaten
Oha, her şeyi mi bu kadar yapacaksın?
Sus.
Kara kedi.
Kara kedi.
Şimdi ben
her saat uyuyor.
Şimdi bu gelecek böyle tırmal.
Her, her saniye uyuyor.
Her saniye.
Şimdi böyle tırmal tırmalı. Böyle
Hile.
Gelmeli.
böyle.
Hile.
Ben de gelmiyor, gelmeli, gelmeli yorum.
Hile.
Tamam.
Bunu beş yüz taş yapacağım.
<laughs> Ben ne beş yüz ama. bin tane. iki bin iki yüz.
Hayır hayır. beş bin, beş bin.
Yuh.
Oy, şunları kırmak da zor iş be.
Bence bu Y B C almazsa
Ya bu kız
Acayip zor.
Y, Y B C alır abi. Laz da alır.
e, sen de kız mı?
Tamam. Şimdi son dokunuşları yapıyoruz.
Aren, sence kız mı erkek mi?
Efendim. Erkek.
Kız lan. Ne atıyor? Aa, golü sıktı.
Bu nedir?
Goblinler.
Büyücü mü olur?
Goblinler.
Oh, ağacın içine sıkıştım bir an.
Clash Royale'e mi eklenmiş?
Siler.
Neyse, şöyle ağacımızı da büyüttük.
Bence de Piper Clash Royale'e eklenmiştir.
Şimdi bizim şey var ya, maden.
Yok.
Onun içine gireceğiz, biraz bir tane meşale alalım.
Lan artık yok.
Ondan sonra oradaki madene birazcık şeyler ekleyelim, böyle madenler falan.
Doktor.
Şimdi kozlar gelecek.
Heh, işte.
Bir dur doktor ne?
Doktor Scroll diye bir şey.
Tamam.
Evet ya, Avengers'ta
Şöyle.
Ki evet.
vardı.
Gelmeden önce
Mahalle
Şöyle.
oynayacağım.
şampiyonat turnuvasında da var.
Tamam, böyle işte.
Hile.
Buralara şöyle madenler ekleyeceğiz rastgele.
Yok, portal açtı, arkalarından çıkacak.
Ay. Üç katını attı amına.
Aa böyle olsaydı beş yüz.
Bırak iki bin.
Çok güzel ama. O kostüm eklen, eklenmeli o kostüm.
Piper'a bok gibi. Iy.
O kostüm eklenmeli.
Çak.
Yuh.
Oha.
Yüze kadar da
Bir bakar mısın Allah aşkına? At videoya çıkıyor onlar orada.
Keşke böyle bir şey olsa.
Ama Piper'da olmasa ya. mister Piper olsa böyle.
Oha. E, bir tek efsanevi de olsa.
Şuralarda azıcık zorluk ekleyelim yani, bunları kolay almayacaksın.
Ya bu erkek ya erkek erkek. Yok sen de oyunun en güçlü karakteri olurdu o zaman değil mi?
Şimdi
Ya en güçlü bu yüz.
Oha! Hacker! Oha!
Hile.
nasıl yapacaklar?
Ama o. Birleşince de boksu zaten
dokuz, on, on.
dokuz, on, on. Var. Bitti mi?
Hayır.
Oğlum ya.
Abi ya.
Niye abla niye bir kediyle kavga ediyor?
Arkadaşlar video burada bitti.
Hayır, bitmedi.
Ya açma açma, annem çok kızar.
Tamam açmayacağım, açmayacağım.
Bir tek parti.
Lan paketi koparacağız, açmayacağım.
Ha.
Tamam sat.
Evet kardeşim şu an fark ettim.
Tamam.
Üstüme Leon çıkarttıysan adam çıkartmadıysan adam.
Ama daha kendisi adam değil.
Tamam. Şuraları böyle lav koydum.
Yani
Eh tamam. İşte şöyle. Burası bir lav şelalesi olacak. Şurayı kırsam.
bakıyorum.
O dışarı çıkıyor. Kapı o zaman. Tamam.
Gençler yok.
Tamam, kapa burayı.
Spike'a geldi.
Evet işte böyle. Böyle olacak burası.
Var ya shiny çıkartsaydı yani. Ya da nani.
Tamam.
Dört.
Neyse. Arkadaşlar Skyblock'umuzu sonunda e, yaptık. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. E, bütün bildirimleri de açın lütfen.
Şimdi zaten.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Tekrar tüm bildirimleri açın. Like atın.
Spike.
Ve bu video burada biter. Sonunda bitti. Ve bay bay. Video kapanmadı ya. Heh.